Cümleten selamünaleyküm arkadaşlarım. Yeni bir günden hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Yoğun istek üzerine bayağı sorular geliyor takipçilerimden. Takipçilerime haksızlık etmek istemedim. O nedenle tekrardan <clears throat> video çekmeye karar verdim. Bugün L R F ile plajdan çinekop avlayacağız. Silikon taktım. İnşallah güzel avlar çıkartırız. Bir tane aldım biraz önce güzel bir çinekop. Şimdi onun üzerine video açtım zaten. Umarım bundan sonra da birkaç çekeriz. Birkaç <clears throat> balık tutarız. Hayırlısıyla ve sizlerle paylaşırız inşallah. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Yine merak edenler için bizim meşhur kamışımız iki on iki atarlı L R F kamışı. sıfır nokta sıfır altı sekiz X örgü misinemiz ve sıfır yirmi liderimiz var. üç gram jiket kullanıyoruz. üç gram jiket ve bir tane bizim silikonlardan. Silikonun önemi olmadığı için söylemiyorum. Oo, bir tane vurdu. Haydi vuruyor. Silikonun parçalamayın da başka silikon yok. Evet, aldık arkadaşlar. <laughs> Gerçekten oluyormuş. İkinci çinekopumuz arkadaşlar. Çinekoplar yenecek seviyeye gelmiş. Alınacak seviyeye gelmiş. Ama biz bunu geri bırakalım. Büyüsün. Bu da buradaki arkadaşlara örnek olsun. Şimdi bunu gördünüz diye, bu videoyu gördünüz diye lütfen buralara ağ çekmeyin arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Bakın ben bunu geri salacağım şimdi. İnşallah bu örnek olur yani. Lütfen ağ çekmeyin. Hepimiz zevkimizi yapalım. Balığımızı tutalım. Bakın çok güzel çinekop var. Arkadaşlar bu buralarda alınabilecek bir seviye. Ama bunu geri bırakalım. Hop. Haydi bakalım. İkile. <laughs> Güzel. Demek ki bu iş olacak arkadaşlar. Güzel. Biraz önce aldığım büyüktü bundan. Onu alıkoydum. Çinekop yiyelim inşallah. Haydi bakalım. Bismillah diyelim.
Evet, aldık arkadaşlar. Güzel bir balık aldık. Aksiyona bakın, gayet güzel. Gel bakalım. Gel. Güzel, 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 güzel. Oo, güzel. Tarak mı? Ya arkadaş burada da mı sen buldun be? Ya burada da gelme be. Seni zaten tutuyoruz yahu. <laughs> Ben de diyorum iri bir çinekop geliyor. Güzel bir tarak. Bizi yalnız bırakmayan, her avımızda bizimle birlikte olan güzel bir tarak. Hadi bakalım bunu da geri salalım. Hop. Bize rast gelsin. Kuyruk kopmak üzere silikonda. Tarak burada da buldu bizi. Yani ispari arkadaşlar. İspari buldu. Dibe indirmeden çekeceğim. Şu şekilde düz sarayım. Aldık yine. Hadi tarak olmasın be. Lütfen. Bakalım ne geliyor. Yüzeyden geldiğine göre çinekop. Evet, çinekop arkadaşlar. Çinekop. Aa, kurtuldu. Kurtuldu burada. Arkadaşlar şimdi burada bunları tekrar söylüyorum. Lütfen buraya ağ çekmeyin. Bu videoyu izledikten sonra burası ağ dolmasın lütfen. Rica ediyorum yani. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde şekli bozuldu mu mutlaka düzeltin arkadaşlarım. Bakın. Kesti bak, tarak kesti bunu. Bak. Silikonun selası verilmek üzere. Mutlaka düzlemeye çalışın, düz dursun. Silikon. O kuyruk kopana kadar iş yapar. Kuyruk koptuktan sonra artık Allah rahmet eylesin. Ondan sonra bir şey yapamayız. Takılacak. Yenisi takılacak. Ama aksi gibi yedeklerini almadım. Arabada başka bir renk silikonum daha var. Sadece denemek amaçlı gelmiştim buraya.
Olacak mı diye. Gerçekten de oldu yani. Tahminim tutuyor genelde. Dedim bunu biz L R F ile alırız. Hadi hop. Alamadık. Alamadık. Güzel vurmuştu. Geliyor, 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 geliyor. Oy maşallah. Son anda şurada yapıştı. Mini minnacık kanat. Eh, o da düştü ve kurtuldu. Zaten minikti gördünüz. Ya aslında şöyle arkadaşlarım, minik değil. Yani buralara göre minik değil. Çünkü bunlar çabuk göç ediyor buradan. Yani buralarda bunlardan alıp da bir çinekop yemezsek burada daha bir iki hafta sonra çinekop bulamayız arkadaşlar. Hem ağacılardan dolayı hem de balık çabuk göç ediyor burada. Rahat bırakmıyorlar balığı. Ya da artık bilmiyorum yani. Karakteristik özelliği diyeyim. Tamam. Ne oldu lan? Kapatmadan geliyor mu? Sert geliyor. O yüzden bu saldığım boylar alınabilecek boylar arkadaşlar. Evet, aldık arkadaşlar. Güzel bir balık aldık. Bu güzel bak. Kaçmazsa sanki bu güzel. Biraz da geri çıkalım. Kaçmazsa güzel olacak sanki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oo! Artık bunu alalım ya. Çinekopunu, ilk çinekopunu yiyelim yani. Bunu alıkoyduk arkadaşlar. Çünkü boylar hemen hemen böyle. Aldık arkadaşlar. Bu tarak herhalde. Bakalım neymiş. Evet, tarak. <laughs> Ulan abi. Ya kardeşim salın be. Güzel bir tarak daha arkadaşlar.
Şöyle. Güzel. Güzel bir balık ama ben bunu istemiyorum. Geri. Hadi bakalım. Sen büyü gel. Daha büyük ol gel. Bu taraklar arkadaşlar güzel. Güzel boylar yani. Kötü değil. Ha aldım aldım. Oo, büyük lan bu. Hey maşallah. Lan neye kaşık atmadık daha önceden. Silikonla. Sever. Bir de vurdurayım şöyle de çıkmasın. Baya uzağa atıyoruz herhalde ya. Gelmiyor baksana ya. Allah kahretsin, o da burada kurtuldu.
Çıkmadım.
Şimdi arkadaşlar Olcay abi hatırlıyorsunuz. Eski videolardan bugün onunla beraber çinekop avındayız.
Emre saat kaç?
Çağırdım geldi. Yine aldı herhalde. Saat kaç dediğine göre hava atıyor yine. Çinekoplar yenecek boylara gelmiş. Olcay abim çaparıyla atıyor. Ovayı dolduracak hayırlısıyla. <laughs>
Aynen.
Biz de silikondan kaşığa döndük arkadaşlar. sekiz gram bir kaşığımız var. Abi sekiz gram çok güzel o. Her atış alıyor ki. Ha, aldı bak, yine aldı vallahi. Bak bak. Hey yavrum be. Bu sefer hızlı çekeyim bakayım. Bakalım şeyden mi? Çekiş hızından mı? Lan her atış balık oldu la. Bu sefer kurtulamaz aldım. <laughs> Arkadaşlar kaşığımız bu. Her atış balıktı, bunu alabildik. Sonunda. Hadi bize rast gelsin. Abi L R F candır ya. L R F bir tane ya. Başka bir şey tanımam abi. He? Ha aldım aldım. Bak yine aldım. <laughs> Çinekop çıldırdı. Olcay abi de alıyor orada.
Sinop'ta daha iyidir değil mi?
Abi bu çinekopa belli olmaz şu anda. Geliyor bak, geliyor geliyor. Tosuncuk geliyor. Haydi yavrum. Arkadaşlar güzel bir çinekop. Güzel oturmuş bu sefer. Yine bir.
Çapara atsana abi sen.
He?
Çapara. Yine çaparaya da bu boy geliyor.
Şapar boş ver. Ya biliyorum da.
Zevk ver.
Aynen zevk ver. Aha aldım bak. Bak her atış balık. <laughs> Harika. Çok uzaktan aldığı için o zamana kadar kurtuluyor balık ya. Adamım benim be. <laughs> Adamım benim be. Rüzgar da çıldırdı. Aldık. <laughs> Lan zıplıyor lan. Güzel. Geliyor. Ey maşallah yine elimi ısırdı. Az. Arkadaşlar silikondan aşağı döndüm. Aşağı güzel sarıyor. Evet aldık arkadaşlar. Gerçekten şurada aldı hemen. Güzel. Peşinde de daha gelenler var. Aa, bu minik işte bak. Arkadaşlar bunu geri salacağız. Bu mini minnacık. Evet arkadaşlar bunu geri salıyoruz. Bu gayet minik. Hadi bakalım sen büyü gel.